Arkadaşlar biz buraları bayağı bir düzenleştirdik bakın. Buradan böyle yol yapıyoruz şimdi. Yaman arkadaşımla. Bayağı zor oldu. Şurada. Şimdi bakın nereye çıktığımı. Uf, bayağı dik.
Arkadaşlar çok uzun olmayacak. Bir, bir iki dakika olacak.
Hayır hayır. Hı. Arkadaşlar biz bu dağları düzenleyeceğiz artık kolay.
Gel gel gel, koş koş koş.
Ne?
Koş bir.
Ne oldu?
Bir koş.
Önden çıkayım. Heh.
Ömer gel gel.
Ne?
Ne buldun? Ne buldun?
Hı?
Büyük.
Böcek.
Hı. Bu ne lan? Biz onun küçüğünü bulduk.
Oha! Arkadaşlar.
Ya sakın elini alma.
Dur dur.
Ve burası gayet tehlikeli.
<laughs>
Vallahi. Vallahi şaka yapmıyorum ama.
Hı.
Dur dur.
Oo, karınca karınca. Şu şeyde var bak bak.
Nerede?
Tam düştü keserde.
Lan örümcek diyor. La baba.
Arkadaşlar şimdi buradan yol var ya böyle. Bakın buradan biz buraları da yaptık bu arada böyle yol. Bakın buradan iniyoruz, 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 iniyoruz. Hı, şimdi çıkıyorum. Hepsini göstereceğim teker teker. Hepsini göstereceğim bak. En baştan. Yaman çekil. Hepsini göstereyim yaptığımız düzenlemeleri.
Arkadaşlar tek ondan değil, daha çok yaptım.
Heh. Çekil. Yaman çekil.
Aha Ömer anladı.
Çekil.
Gel. Ömer beni takip et.
Arkadaşlar çıkıyoruz şimdi burada. Buradan yol var böyle.
Gel gel.
Ya bakın buradan yol var. Oradan gidiyoruz. Aşağıya. Oradan da böyle. Şuradaki büyük otu kestik. Küçüğü kaldı. Burada da benim sopam. Şurayı düzenleyeceğiz. Ne oldu Yaman? Ne? Ne oldu? Arkadaşlar bakın buradan da yol var.
Yukarıya düşme.
Kestim gibi.
Aferin oğlum, atlamasın. Atla Ömer.
Oh.
Ya dur dur, fren yok.
Bayağı yere yaklaştık bu sefer de.
Arkadaşlar bu araba çok kötü. Bilmem minnacık.
Yerleri tanıtayım.
Oğlum lan dedim ya. Bir de adamlar zaten.
Bir şey olmaz. <laughs> Lan ne?
Ömer koş koş.
Adem sen neler diyorsun?
Koş Ömer koş koş.
Neyse. Ne?
Ömer adam orada ne yapıyorsun? Adamlar oğlum önümüzde.
Evet.
Örümceklere bak.
Bir sürü ya.
Örümcek değil, karınca.
Karınca.
Oralara yapma. Baksana. Lan
Buraları boş ver. Şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar bir var. Eğer bu video elli like şey, elli like değil, o yirmi like gelirse bur buraya çıkacağız.
Düşeceğim. Hani.
Arkadaşlar yüz like gelirse buraya çıkacağız. Ya yüz like değil arkadaşlar.
On.
Arkadaşlar beş bin like gelirse
On değil, on değil, yirmi.
beş bin like gelirse on beş.
yirmi. Tamam on beş. on beş like gelirse buradan gideceğiz, yol var.
Ömer bak araba. Bana gaz versene.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan da yol var. Evet. Hemen şuraya da yol yapsana birazcık. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Videomuz buraya kadardı. Abone ve like atmayı